Merhaba, bugün yine bir kitap tanıtacağım sizlere. Elime yeni geçen bir kitap bu. Daha bugün elime geçti. Ali Rıza Soyarslan'a ait bir kitap. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Şöyle göstereyim. Önemli bulduğum bir kitap. Bugün yazarıyla aynı zamanda bu kitabı birazcık konuşma fırsatı oldu. Çok fazla konuşamadık. Üzerine detaylıca yazarıyla inşallah önümüzdeki günlerde konuşacağız ve ben sizlere bunu da aktaracağım. Kitabı ben kısacık sizlere tanıtayım. Bu kitap nedir ne değildir? Engellilere cesaret veren iş bulma, pazarlama ve satış teknikleri kitabın adı bu. Biraz uzunca bir adı var. Konuyu net olarak özetliyor aynı zamanda kitabın adı. Kitabın kapağını yan tarafta videoda görüyorsunuz. Şöyle, evet, şuradan görüyorsunuz. Oradan bakabilirsiniz tam olarak. Ve şimdi kitabın içeriğinden biraz bahsedelim. Ali Rıza Soyarslan yazarı. Tavşanlı bir yazar aynı zamanda. Pek çok kitabı var. 7-8 tane kitabı var. Bu son kitaplarından bir tanesi. Detayları, bu tür detayları yine kendisiyle yaptığımız röportajda, yapacağımız röportajda vereceğim ben. Bugün kitaba dair ana başlıkları size aktarmak istiyorum. Bu kitap Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası'nın bir kültür hizmeti olarak bastırılmıştır diyor kitabın kapağında. Şu alt kısmında bu kitap Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası'nın bir kültür hizmeti olarak bastırılmıştır diyor. Çok şahane bir kültür hizmeti olduğunu söylemeliyim. Çünkü engellilere yönelik cesaret verici şeyler var içinde, kitabın içinde. Neler olduğunu birazdan ben size başlıklar halinde aktaracağım. Arka kapakta bazı yazılar var. Onlardan biraz bahsedeyim. Tüm dezavantajlarımı avantaja çevirdim başlığında bir kısa yazı Hatice Ceren'den, Hatay'dan. Engellerimi pamuk şekeri yaparak aştım diyen Ünal Konat'tan, Tokat'tan bir başlık. Çalışan ve üreten bir kadınım Mükerrem Çakır Düzce'den. Sadece iş kurmadım ama aynı zamanda başkalarına da iş imkanı sağladım diyor Osman Karabıyık Amasya'dan. Bu hikayeler var. Kısa kısa onlar aktarılmış. Kitabın içeriğine bakalım şimdi. Kitap Kasım 2020'de, yani bu içinde bulunduğumuz ayda basıldı. 1000 adet olarak basıldı. Egemen Yayınları'ndan çıkan bir kitap. Egemen Yayınları da biliyorsunuz Tavşan da yayın yapıyor. Fahrettin Yüksel Bey aynı zamanda. Teşekkür yazısını hızlıca ben sizlere aktarmak istiyorum. Bu çalışma süresince tüm bilgilerini benimle paylaşmaktan kaçınmayan, her türlü konuda desteğini benden esirgemeyen ve kitabımda büyük emeği olan, aynı zamanda kişilik olarak da bana çok şey katan Sayın Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Efe'ye sonsuz minnet ve teşekkürlerimi sunarım. Kitabımızın giriş yazısını yazarak bizlere onur veren Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'na da sonsuz teşekkürlerimi arz ederim. Çalışma süresince beni hep destekleyen ve güvenen Egemen Yayınları sahibi Fahrettin Yüksel Bey ve tüm aileme sonsuz teşekkürlerimi sunarım diyor Ali Rıza Soyarslan.
Evet, burada hemen girişte Rıfat Hisarcıklıoğlu TOBB Başkanı'nın bir giriş yazısı var. Hemen sonrasında da bu kitabın basılmasına sebep olan ve bu kitabın bize ulaşmasına sebep olan Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Efe'nin ön sözüyle kitap başlıyor. Evet, giriş ve sonrasında içindekiler bölümüne bakalım. Kitabın içinde neler var ki bir kitabı edinmek için, satın almak için ya da ona sahip olmak için biraz bilmemiz lazım. Hakkında bir şeyler bilmemiz lazım. Ön söz girişten sonra birinci bölüm iş arıyorum şeklinde bir başlık taşıyor. İş hayatında engelliler, engelli insanlar için iş fikirleri, iş ararken dikkat edilecek noktalar, iş bulma metotları, iş mülakatında dikkat edilecek hususlar gibi başlıkları burada görüyorum. İkinci bölümde kendimi nasıl geliştirebilirim başlığını görüyoruz. Başarı yolunda kendini küçümsememek, günlük motivasyon için hedeflerinizi not edin, network marketing sistemi öğrenimi, engelli satış dilencilerine dikkat şeklinde başlıklar var. Üçüncü bölümde pazarlama. Pazarlama teknikleri, pazarlama öncesi uyulması gerekenler, pazarlamada etkili kelimeler, pazarlamada ayakta kalabilmek, pazarlamada başarısız olmak, hayır bol pazarlama stratejisi, pazarlama ve başarı, pazarlama gurularından sözler var. Dördüncü bölüm girişimcilik hikayelerinden oluşuyor. Ferami Okan Lami şeklinde bir isim var. Onun girişimcilik hikayesi ve sonra daha pek çok isim görüyorum. Leo Yi, Muniba Mazari, Jordan Bone, engelini aştığı KOSGEB desteğiyle patron oldu şeklinde bir örnek verilmiş. Down sendromlu örnek girişimci John Forbes Nash'in yine burada hikayeleri paylaşılıyor. Beşinci bölüme baktığımızda satış teknikleri var. Satış ve pazarlamanın 5N1K kuralı özellikle burada aktarılmış. Pazarlamacıda olması gereken özellikler, pazarlamada müşteri ne ister, müşteri kraldır başlıkları var. Altıncı bölüm işletme sahibi ünlü iş insanlarından bahsediyor. İşletme sahibi girişimci engelli iş insanları, Pretty Supply mağazası, EM'in kahve şirketi, aktivist sanatçı Michelle Aka Rebel West'ten bahsediyor ve bunun gibi pek çok isim var. 7. bölüm ise iş hayatı ile ilgili anlamlı sözler. 8. bölümde pazarlama, satış ve iş dünyası hakkında kitap, film önerileri var. 9. bölümde iş fikirleri yer alıyor. Evet, bu kitaba sahip olabilmeniz için benim anladığım kadarıyla pek çok çekici başlık bu kitapta yer alıyor. Doyurucu bir şekilde de kitabın içeriğine bunlar yerleştirilmiş. Tavşanlı yazar Ali Rıza Soyarslan'ın engelliler için bu kitabını, engellilere cesaret veren iş bulma, pazarlama ve satış tekniklerini tavsiye ettim, ediyorum. Her zaman da edeceğim. Bugün elime ulaştı ve ben sizlere tanıtmış oldum. Elime bugün ulaşan diğer kitapları da şunlar. Onları da hemen kısacık söyleyeyim. 7 Vadi 60 Kanat isimli bir kitabı var. Yine elimde bulunan kitaplarından bir tanesi. Kitabı henüz incelemedim bu kitabı. Diğer kitap daha önemli olduğu için. Ve ben yine bahsetmiş olayım sadece. Çünkü yazarıyla bir röportaj zaten ayrıca yapacağız. O yüzden kısacık hemen burada tanıtmış olayım diye size getirdim. Burada da engellilerde cinsel gelişim şeklinde bir başka kitabı da yine benim elime ulaşan kitaplarından bir tanesi. Evet, kısacık kitabı tanıtmaya çalıştım. İnşallah yazarıyla çok daha detaylı ve ayrıntılı bir şekilde konuşacağız bunları, bu kitapları ve detaylı bilgileri o size aktaracaktır. Kitabı nereden satın alabilirsiniz, nasıl satın alabilirsiniz? Yorumlar bölümüne yazın, ben sizlere yardımcı olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olarak destek olursanız sizlere çok daha güzel hizmetler vermeye devam ederiz. Hepinize iyi günler diliyorum.